Uykusuzluk birçok farklı nedenden dolayı ortaya çıkabilir ve sorunun kaynağı kişiden kişiye değişebilir. Ancak maalesef uykusuzluk birçoğumuzun karşılaştığı yaygın bir sorundur. Uykusuzluk günlük yaşam kalitemizi ve hatta fiziksel ve zihinsel sağlığımızı etkileyebilen çok önemli bir sorundur. Peki uykusuzluk neden ortaya çıkar? Bunun başlıca nedenleri nedir ve en önemlisi bu sorunu nasıl çözebiliriz? Haydi hep beraber bu sorunun nasıl üstesinden gelebileceğimizi inceleyelim. Uykusuzluğun ortaya çıkmasının başlıca 6 nedeni vardır. Çevresel faktörler, yanlış uyku alışkanlıkları, kafein ve nikotin tüketimi, yetersiz fiziksel aktivite, beslenme alışkanlıkları ve son olarak stres ve anksiyete. Bu maddeleri sırasıyla inceleyeceğiz ve uyku kalitemizi nasıl en üst seviyeye çıkartabileceğimizin püf noktalarını da sizinle paylaşıyor olacağım. Çevresel faktörler. Çevresel faktörleri kontrol etmek ve uyku ortamımızı en iyi şekle getirmek daha iyi bir uyku kalitesi elde etmenize yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra uyku hijyenine dikkat etmek de önemlidir. Düzenli uyku saatleri belirlemek, yatmadan önce rahatlamak ve elektronik cihazları yatmadan önce kapatmak gibi uyku hijyenine yönelik alışkanlıklar oluşturmak uykusuzlukla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Yatağınıza geçtiğinizde ses ve gürültüden uzak, karanlık bir ortamda bulunmak melatonin seviyenizi yukarı çekecektir ve böylelikle uyku kalitenizin yükseldiğini kısa sürede fark edeceksiniz. Ancak uyumadan önce telefon veya televizyona maruz kalmanız durumunda ise ekranlarda bulunan mavi ışık melatonin üretiminizi engelleyebilir ve bu nedenle uykusuzluk kabusunuz olmaya devam edebilir. İyi bir uyku için yatak ve yastık seçimi de çok önemlidir. Rahatsız bir yatak veya uygun olmayan bir yastık uyku kalitesini etkileyecektir. Vücut şeklinize uygun bir yatak ve yastık seçmek önemlidir. Yanlış uyku alışkanlıkları. Hepimizin bir biyolojik saati var ve buna uygun davranmamız gerekir. Geç yatma, geç kalkma ve düzensiz uyku programlarının olması uykusuzluk için başlıca neden olabilir. Uyku düzeninizi rutine oturtmak ve bir süre aynı saatlerde uyuyup uyanmak faydalı olabilir. Kendinize bir uyuma ve kalkma saati belirleyin. Bu saatlere riayet ettikçe vücudunuzun o saatlerde otomatik olarak uyku döngüsünü ayarladığını göreceksiniz. Kafein ve nikotin. Kafein ve nikotin neden uykuya dalmamı engeller diyorsanız sebebi ikisinin de uyarıcı olmasıdır. Her iki madde de merkezi sinir sistemini uyarıcı bir etkiye sahiptir. Bundan dolayı uykuya dalma sürecini ve uyku derinliğini azaltabilir. Her bireyin kafein toleransı farklıdır. Bu nedenle kişisel yanıtları gözlemlemek bu konuda önemlidir. Belli bir saat kavramı olmasa da uykudan 10 saat öncesine kadar kafein tüketilmemesi önerilir.
Yetersiz fiziksel aktivite. Yetersiz fiziksel aktivite genel sağlık ve uyku üzerinde önemli etkileri olan bir faktördür. Fiziksel aktivite eksikliği bir dizi biyolojik ve psikolojik süreçleri etkileyerek uyku düzenini olumsuz yönde etkileyebilir. Fiziksel aktivite yapmanız melatonin üretimini de arttırabilir. Ve daha önce bahsettiğimiz gibi melatonin uykuya geçişin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Tam aksine yetersiz aktivite ise melatonin seviyelerini düşürebilir. Düzenli fiziksel aktivite daha derin ve dinlendirici bir uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır. Vücudunuzun enerji tüketimini arttıracak, dinlenmeye daha çok ihtiyaç duyacaksınız. Yetersiz aktivite bu avantajdan sizi yoksun kalmaya itecektir. Yeterli aktivite olmaması durumunda enerji dengesi de bozulabilir ve bu da haliyle uyku düzenini etkileyebilir. Beslenme alışkanlıkları. İyi bir uyku kalitesi için beslenme alışkanlıkları çok önemlidir. Videomuzda daha önce de bahsettiğimiz gibi kafein ve nikotin bu işin en önemli kısımlarından biridir. Kafein ve nikotinin yanı sıra alkol tüketimine de dikkat etmek gerekir. Alkol ilk etapta uykuya dalma sürecini kolaylaştırabilir. Ancak gece boyu sık sık uyanmanıza yol açabilir. Alkolün dışında aç uyumak veya yemekten hemen sonra uyumak uyku kalitenizi düşürebilir. İdeal olan uykudan önce ağır yemekler yememek ve yemekten en az birkaç saat sonra uykuya dalmaktır. Uykudan önce tüketilen yüksek miktarda su ise gece tuvalet ihtiyacı için uykunuzu bölebilir. Stres ve anksiyete. Uykusuzluğun temel nedeni stres ve anksiyete ise bu sorunları hafifletmeye yönelik bazı stratejiler deneyebilirsiniz. Ayrıca stres yönetimini nasıl daha iyi yapacağımızı içeren videomuzu sağ üst köşede bulunan kartlardan bulabilirsiniz. Ancak ciddi bir stres veya anksiyete durumu söz konusu ise profesyonel destek almak önemlidir. Tüm bu bilgilerin ardından eğer uykusuzluk devam ediyorsa veya ciddi sorunlara neden oluyorsa bir sağlık profesyoneliyle görüşmek faydalı olabilir. Kapanışı yapmadan önce hatırlatmak isterim ki hemen alt kısımdan videomuzu beğenebilir ve hatta bize abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.